Değerli Moda Sporlular, bugün sizlere yine Moda Spor'un geçmişinde yaşanan yüzme sporuyla ilgili tarihsel olaylar hakkında bilgiler sunmaya çalışacağız. Değerli başkanımız Sungar Eren Bey ile beraberiz ve bize bugün yüzme sporunun Moda Spor'daki geçmişiyle ilgili bilgiler anlatacak. Değerli başkanım, yüzme sporumuz bizim Moda Spor'da nasıl başladı, nasıl gelişti, neler yaşandı? Tahmin ediyorum çok enteresan olaylar yaşandı. Bunlar hakkında bize neler anlatacaksınız bugün?
Yüzme sporunu anlatmak için ilk önce yüzmenin nerede başladığından bahsetmek lazım. Yüzme İstanbul'da 1933, 36, 34 sene yılları arasında Moda iskelesi üzerinde kurulan İstanbul Su Sporları Kulübü adıyla bayan yüzücümüz 27 rekor sahibi Leyla Asım Turgut'un genel sekreterlik yaptığı, Ekrem Rüştü Bey'in başkanlık yaptığı kulüp oluyor. Yüzme tarihimizde yeri olan İstanbul Su Sporları Kulübü birçok kıymetli yüzücülerimizi bünyesinde bulunduruyor. Ki bunların bazıları sonradan Moda Spor'da kalmış, Fenerbahçe'ye ve Galatasaray'a geçenler olmuştur. Bulabildiğim isimler ama %100 teyit ettiğim isimler Mahmut Dalan, Zeki Yılmaz, Ferit ve Fikret Bükülmezbaş ki senelerce federasyonda görev almışlardır. Bu yüzücüler bir müddet sonra ayrılmışlar ve söylediğim kulüplere gitmişlerdir.
Moda Spor'un ilk yüzmeye başladığı tarihlerde nedenini bir türlü öğrenemediğim kulüp kurmanın yasak olduğu dönem ki daha evvel söylemiştim. Bunu ben İkinci Cihan Savaşı'na bağlıyorum. Ama kesin bir şey iddia edemem. Yıllarda Moda Sporlu gençler Beykoz Kulübü'nün forması altında yüzüyorlar. Antrenmanlar ise eskiden Moda Deniz Hamamı dediğimiz ve sonradan Moda Plajı diye anılan ama kapanana kadar tabelasında Moda Deniz Hamamı yazan Moda Plajı'nda antrenmanlar yapılıyordu. Müsabakalar orada yapılıyordu. Yüzme müsabakaları. Su topu müsabakaları orada yapılıyordu. Hatta ve hatta kule ve tramplen atlama müsabakaları bile orada yapılıyordu. Zira bildiğim kadarıyla da ki İstanbul'da böyle bir başka tesisin o tarihte olmadığını bu tespit ettim. Moda sporlu yüzücüler 1946 senesinde Moda Hamamı'nda, Moda Deniz Hamamı'nda Kaptan lakabıyla bilinen İhsan Akdağ'ın nezaretinde Moda Sporu kuruyorlar. Atlamada Fahri Ayat hocamız var. Ki kulüpte Moda Spor'unda tarihinde bir sürü başarılara yer vermiş olan kule ve tramplen atlayıcılarını yetiştirmiştir. Daha evvel söylediğim ilk kulübün kuruluşu Moda Spor ve Kültür Kulübü'dür. Bu sonra bilahare daha evvel söylediğim nedenden mütevellit Moda Spor Kulübü olarak düzenlenmiştir. Evet, diyeceksiniz ki okuyarak anlatıyorsun. Çünkü bütün bu isimleri, bütün bu dereceleri akılda tutmak biraz zor. O kadar geniş bir tarihe sahibiz ki başka türlü sizlere işin doğrusunu anlatmak zor.
Ve bu videonu bir seferde değil ve biz size bunlara belki 2, belki 3, belki 4 gündeki yayınlarımızda ancak yüzme sporunu size tam manasıyla anlatabileceğiz. Ve çok enteresan derecelere, rekorlara, neticelere şahit olacaksınız.
Evet, değerli başkanım, ben de yine bir tekrar ihtiyacı hissettim. Şöyle ki sizin anlattıklarınızdan biz epeyce fazla konu olduğu için bu konuda anlatılacak. Yüzmeyle alakalı olarak bu bölümleri ayıracağız. Yani biz yüzme konusunda 3 ya da 4 ayrı bir bölüm yaparak bu videoları öyle yayınlayacağız. Öyle mi anladım? Doğru mu anladım acaba?
Evet.
Evet, değerli başkanım, bu arada size sormak istediğim şeyler vardı.
Buyurun.
Yüzme sporu Türkiye'de spor tarihimize ne zaman girdi acaba?
Daha evvel söylediğim gibi 1933 senesinde, 34 senesinde İstanbul Su Sporları Kulübü adıyla kurulan bir kulüple Türkiye'de yüzme sporunun başladığına şahit oluyoruz.
Evet, bir başka sorum daha var size. Moda Spor'da ilk yüzücüler kimlerdir Sayın Başkanım?
Moda Spor'da ilk yüzücüler hem basket oynayıp hem yüzen hem su topu oynayan bir kütle var ilk başta. Bunlar Haşim Tankut, Musa Gerday, Vedat Talayman, Fuat Tüzünel, İbrahim Sulu, Fahri Ayat, Lazaros Ornitopoulos, Nejat Nakkaş, Fuat Okayer, Hatice Bagana, Güler Tüzünel, Haldun Oksar, Atilla Sipahi, Muvaffak Gözaydın, İnal Tengizman, Fahiman Akdağ, Kamil Karaduman, Ali Kombi, Suat Gönenç ve Bülent Köksal gibi isimler var. Bunların içinde Fuat Tüzünel senelerce Moda Spor'da antrenörlük yapmıştır. Yüzmede. İbrahim Sulu bugün yaşayan bütün yüzme sporuyla, su topuyla uğraşan arkadaşlar, dostlar, sporcular bilirler ki İbrahim Sulu hocaların hocası diye anılır. Diğer taraftan İnal Tengizman atlama da yapmıştır. Ama atlamayı çok çok uğraşmamış, yalnız yüzmüştür. Kendisi iyi bir gazeteci olmuştur. Bilahare Maçka'da olan, daha sonra taşınan spor tesisinde de Gazeteciler Cemiyeti'nin spor tesisinde de müdürlük yapmıştır. Bunlar resmi olarak isimlerini teyit ettim. Resmi olarak ulaştığım isimler. Tabi bunun yanında mutlaka unuttuklarımız, yanlış söylediklerimiz olabilir.
Evet değerli başkanım. Bir soru daha sormak isterdim. İlk yüzme şampiyonası İstanbul'da ne zaman yapıldı acaba?
Bulduğum tarihe göre, notlarıma bakıyorum. Bulduğum tarihe göre ki gazeteden de bunu ancak teyit edebildim. 9 Ağustos 1942 tarihinde yapılıyor. Bu şampiyonaya baktığımız zaman İnal Tengizman, Lazo Tavukçuoğlu girdikleri yarışlarda birinci. İnal Tengizman girdiği ikinci yarışta ikinci. İbrahim Sulu ki çok kıymetli bir sprinterdir kendisi. 100 metrede birinci. Kurbağalamada Tevfik Tankut ikinci. 400 metre serbestte Vedat Talayman birinci. 4x200 bayrakta da İbrahim Sulu, Vedat Talayman, Fuat ve Tuğrul Tüzünen bunlar da birinci olmuşlardır.
Evet değerli başkanım, bir soru daha benden size. Moda Spor yüzücülerinin kırdığı rekorlar hakkında neler anlatabilirsiniz?
O kadar geniş bir konu ki bu. İnanın bu bugünkü konuya girmez. Bunu isterseniz bir dahaki videoya bırakalım. Çünkü çok enteresan neticeler, çok enteresan olaylar var. Mesela İbrahim Sulu abimiz 200 metre serbestte 10 sene bile egale bile edilemeyen, Güler Tüzünel 200 metre klasik kurbağalada 6 sene egale edilemeyen, Hatice Banana 200 metre serbestte 8 sene egale edilemeyen Türkiye rekorlarının sahibi oluyorlar. Haldun Oksar'ın notlarından öğreniyorum ki ilk defa yüzdüğü 1500 metre serbest yarışında 3 seri müsabakaların sonunda, dikkat edin, 1500 metreye herkes yüzmez ve o zamanki tarihte 3 seri müsabaka çıkıyor. 3 seri dediğimiz zaman 6 kulvardı o zamanki havuz, 6 kulvardan 18 tane yarışmacı demektir.
26.59 derecesiyle dördüncü oluyor. Salacak'ta yapılan 100 metre serbestte de ikinci oluyor.
Evet değerli başkanım.
Bunun gibi çok dereceler var. Yüzmede 33 metre var, 66 metre var, 100 metre var, 200 metre var, 400 metre, 800 metre, 1500 metre yarışları var ve bunların da içinde küçükler, minikler, ortalar, gençler, büyükler, bayanlar, erkekler diye kategoriler var. Onun için size Moda Spor tarihindeki yüzmeyi bir seferde anlatamayız dememin nedeni bu.
Evet değerli başkanım, çok güzel bilgiler aldık. Bugün de sizden özellikle yüzme sporumuz, Moda sporumuzda nasıl oldu, nasıl başladı, nasıl gelişti, neler yaşandı, bununla ilgili oldukça değerli bilgiler aldık ve daha da alacağız. Moda Spor camiasının değerli üyelerine buradan sesleniyoruz ki bu bölümler birkaç bölüm halinde yayınlanacak. Yüzme ile ilgili olan kısımdan bahsediyorum. Tabii yine tarihten sayfalar devam edecek. Yüzme kısmını 3 bölüm ya da 4 bölüm şeklinde vermeyi düşünüyoruz. Moda Spor'dan hepinize selamlar, sevgiler ve saygılar sunuyoruz. Herkese buradan en güzel dileklerimizi iletiyoruz. Bir sonraki videolarımızda tekrar sizlerle beraber olmayı umarak hepinize hoşça kalın diyoruz.
Hoşça kalın. Haftaya salıya görüşmek üzere.